Merhabalar A Q. Bak nasıl geldim. Şak diye yeniden buradayım. Bayağı bir zaman sonra. Bu gelişim, eğer bu video size ulaştıysa mikrofonumun ayarlarını, gerekli her şeyi yapmışım demektir. Bu ne demektir? Bu düzenli olarak değil de tabii ki düzenli olarak video atacak halde değilim ama aslında haldeyim de yani eriniyorum desem daha doğru olur. Ee, her şey düzgünleşmiş demektir. Düzgünleştiyse de arada bir video neden gelmesin demektir. Şimdi arada bir video ge- geldiği geleceğine yürekten inanıyorsanız abi ben inanıyorum yazarsanız gayet destek olmuş olursunuz. Ama ne yapıyorsun sen orada? Kanka var mı?
E, bir şey diyeceğim, sen para verip adminlik olmadın mı?
Ruhsuz insan ya. Sen de mute, mute edeyim kardeşim hadi.
Tamam, sen admin değil misin sonuçta buranın?
Ee, şu an şu video geldiyse bayağı bir şey çözmüşüm demektir. Bu arada gittiğim sürede ne yaptım? Okulun sınavlarıyla ilgilendim biraz. Bugün de zaten sınavım bitti. Artık dedim ki sınavım bittiyse neden bir YouTube'a geri dönmeyeyim nasıl? Şak diye ama lan. Gördün mü nasıl fikir ama? Adamlar da tak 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 diye vuruyoruz. C Z nedir ya? Yine aynısına geldik. A F K mı lan karşımda? Lan A F K taklidi mi yapıyordun? Ne yapıyordun ya? Neyse. Neyse bunları şimdi geçelim. Onları daha önce iki üç kere daha video çekmeye çalıştım. Ay, knife yazdım yanlışlıkla, dur. Neyse yazmışken bir karambit alalım elimize. Ee, vazgeçtim ben. Şöyle biraz oynayalım. Ya bu map de biraz aim map'i değil de yani eski Dust iki'nin şeyi işte. Catwalk'la short kısmı gibi. Çok da hoşuma gitmiyor ama şurada iki dakika zaten editsiz video atayım diye buraya girdim. Ee, başka ne duyuracaktım? Ha, Twitch'e Twitch'e de bir atılmaya kalkıştım bu ara. Eğer yayınlarda C S'de sıkıntı ve çıkıyor şu an. Yayınlarda C S'deki sıkıntı düzelirse Twitch'te de beni görebilirsiniz belki. Bildirimlerinizi, şeylerinizi atarım. Başka ne diyecektim? Heh, orada video istiyorsanız yorumlara yazın. Hangi oyunlar istiyorsanız ama bana Valorant demeyin artık. Yani sinirlerim bozuluyor Valorant'a. Riot'un yap Riot F P S oyunu mu yapabilir ama? Riot oyun mu yapar genel olarak? Neyse. Şimdi LoL videosunu götüne sokacaksınız gibi hissediyorum ama artık yapacak bir şey yok. LoL'de bıraktık, LoL'de bıraktık. Ama geri başlayabilirim yani, belli olmaz. Kanka hadi ya, boş yapma. Ya <laughs> gerçekten pussun mu ya? Neyse neyse. Konumuz bu değil. Şimdi sana da bir şey diyecektim de demeyeyim hadi. Ee, başka başka neler diyeceğim?
Ne tarz C S videoları istiyorsanız onları da belki yazabilirsiniz. Aslında bir serverımızın olsa elimizin altında çok kaliteli içerikler, videolar, eğlenceli şeyler çıkabilir ama bırakın server'ı beş pire bile olamıyor yani. Takım tıpçılardan oluşunca, takım dediğim arkadaşlar, adamlar oyuna giremiyor. Haftada iki saat anca. Hanımcı desem var, tıpçı desem var. İkisi birden desen ikisi de birden var. Yani çok ilginç bir kadromuz var. Neyse neyse, alınan alın, anlayan anladı, sıcı sıcı hani. Ee, ne girsek, Mirage mid girelim. Korktum ama. Neyse. Başka ne diyecektim? Ee, heh. İşte böyle benim şu an Sabancı'dan arkadaşlarla bir iki C S'ye girdik. Onlar eğer bu iş piri oluşturabilirse belki onlarla çekeriz bir şeyler. Bizim eski ekipten biliyorsunuz işte dedim, açıklamasını yaptım. Ama zaten öyle bir kanalız ki C S'yi bırakıp başarı hikayeleri çeksem yüz k abone olurum yani. Kısa sürede. Daha çok içerik çıkar muhtemelen. Daha düzenli video gelir.
Abi bir şey diyeceğim. Sondaki round'dan sonra benim canım niye otuz beş başladı?
Aa, rezil oldum. Noskop mu? Ay. Ay, ikimiz de birbirimizden kötüydük ya. Neyse neyse. Şimdi editlemeyeceğiz dedik. Delikanlı gibi editlemeyelim madem. Editleyeceğim ama. Sileceğim buraları ama. Ne olacak? Twitch'te miyiz sanki? Neyse. Ya şu abi, şu adamın yaptığı işe bak mesela. Bunlar var ya, yatırıp bunları. Neyse, neyse sakinim abi, sakinim. Ha, C S G O yoldaş içeri girebilir, beş ve beş girebilir. Yoldaş gelirse beni içimden geçerler muhtemelen. Çünkü yoldaşı bıraktığımda ne Süprem miydim, Lem miydim, neydim? Şu anda da beşe beşte Nova dört bir arkadaşınız olarak içimden yani geçerler. Ama isterseniz yine gelir hadi. Ee, adam niye silahını atmış lan yere? Kendimi kötü hissettim mi? Şey başlığı gibi olur böyle. <laughs> Lemelo'da trollemek maçı. iki vurdum falan hani. kırk vurup kaybetmek, elli vurup kaybetmek. Gerçi elli vurup kaybetmeyi atamadım da. Falan var ya bizim kanalda işte, bu da yoldaşta iki vurup kazanmak tarzı bir şeyler gelebilir belki. Kazanabilirsem tabii. Server içerikleri gelebilir. Biz geçen arka bizim ekiple böyle kalabalık olduk. üçe dört bir safe house'da normal maç attık falan. O tarz bir şey yine toplanırsak gelebilir. Eğer mikrofon düzeldiyse zaten her türlü şey gelir, siz merak etmeyin. Bu arada ben birinci arenaya çıkamadım. Çok tilt oldum. Normalde birinci arenada semaver yapıyor olmam lazımdı şimdiye. Biraz daha oynayalım ya madem, zaten editsiz atacağım on dakika videodan bir şey olmaz, izleyin eğimde. Bu arada aim'im biraz şey bitik olabilir şu an. Lütfen gözleriniz kanamasın. Şu an gecenin ilk oyunundayım. Sabahtan sınav mınav bir şeylerle uğraşıyordum.
Ya zaten eğer şu an video stabilitesi, stabilitesi, stability ne? Stabilitesi doğruysa ay scope açtın gerçekten yani. Ha, çünkü vurmuşum ayağından. Neyse neyse. Evet, serverda kapandı, şey roundda bitti zaten, hadi. Hadi video istiyorsanız yorumlara like atıp yorum atmayı, like atıp yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Hadi hadi. Hadi yol al, yol al. Şşt, baba herif hadi.